Tünel açma makineleri 1853 yılında ilk kullanımından bu yana tüneller ve otoyollarda yeraltı inşaatlarını tamamlamak için kullanılıyor ve birçok açıdan büyük kolaylık sağlıyor. Bugüne kadar büyük inşaatların geliştirilmesinde kullanılmış farklı boyutlarda tünel açma makineleri bulunuyor. Bunlardan en büyüğü ise 99 metre uzunluğa ve 6000 ton ağırlığa sahip Bertha. Adını Seattle'ın ilk kadın belediye başkanı Bertha Knight Landis'tan alan devasa tünel açma makinesi 80 milyon dolar maliyete sahip. 600 adet kesme diski bulunan makinenin tünel için kazdığı toprağı bant sistemiyle arkasına ileten bir mekanizması bulunuyor. 17,5 metre çapında bir başlığa sahip olan Bertha, Amerika'daki Alaska Yolu Viyadüğü Değiştirme Tüneli projesi için özel olarak tasarlandı. Japonya'nın Osaka kentindeki Hitachi Zosen Sakai Works tarafından üretilen makinenin montajı ise 14 ayda tamamlandı.
Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teknoloji Dozu.